Görüntüler Kırım'a bağlı Sivastopol kentinden. Rusya'nın Karadeniz filosuna bağlı füze ve çıkarma gemileri komutanı Valery Trankovsky'ye geçtiğimiz 13 Kasım'da gerçekleştirilen suikast anına ait. Rus komutanın bulunduğu araç seyir halindeyken daha önce altına yerleştirilen el yapımı patlayıcı infilak ediyor. Araç patlamanın şiddetiyle havaya uçuyor. Tahrip olan araçtan dumanlar yükseliyor. Görüntüler Rusya Soruşturma Komitesi tarafından paylaşıldı. Yapılan açıklamada saldırının ardından başlatılan terör soruşturmasında suikastın faili olduğu belirtilen 38 yaşındaki bir kadınla 47 yaşındaki bir erkeğin gözaltına alındığı duyuruldu.
СБУ. Основной задачей было ликвидация высокопоставленного военнослужащего.
Saldırının Ukrayna Güvenlik Servisi'nin talimatıyla yapıldığı iddia edildi. Ukrayna tarafından savaş suçlusu ilan edilen Rus komutan saldırıda hayatını kaybetmişti.